Moğol çalı ağacı, Orta Asya ve Sibirya bölgelerinde doğal olarak yetişen, sert ve dayanıklı bir ağaç türüdür. Bu ağacın fidanları, doğru zamanda ve uygun koşullarda dikildiğinde sağlıklı büyüme gösterir ve bahçenize estetik bir görünüm katar. Moğol çalı ağacının doğru şekilde dikilmesi için en uygun zaman dilimleri yaz ve sonbahar aylarıdır. Yaz aylarında toprak sıcaklığının yüksek olması, fidanın daha hızlı kök salmasını sağlar. Sonbahar aylarında ise toprak neminin daha yüksek olması, fidanın su ihtiyacını karşılaması açısından avantaj sağlar. Bu nedenle, Moğol çalı ağacını dikmek için ideal zamanlar yaz başı ve sonbahar başıdır. Moğol çalı ağacını dikmeden önce, uygun dikim koşullarını sağlamak önemlidir. İlk olarak, dikilecek alanda uygun bir delik açılmalıdır. Fidanın köklerinin rahatça yayılabilmesi için delik, fidanın kök topundan daha geniş ve daha derin olmalıdır. Ardından, delikteki toprağın iyice gevşetilmesi gerekmektedir. Bu, fidanın köklerinin toprağa kolayca yayılmasına ve suyu daha iyi emmesine yardımcı olur. Moğol çalı ağacının doğru ekim zamanı. Moğol çalı ağacı, bahar ve sonbahar aylarında dikilmek üzere en uygun zamanlara sahiptir. Bu aylar, genellikle Mart, Mayıs ve Eylül-Kasım ayları arasındadır. Bu zaman diliminde toprak sıcaklığı ve nem seviyeleri, Moğol çalı ağacının iyi bir şekilde kök salması ve büyümesi için en uygun koşulları sağlar. Bahar aylarında dikim yapmak, Moğol çalı ağacının yaz aylarında hızlı ve sağlıklı bir şekilde büyümeye başlamasını sağlar. Bu aylarda toprak sıcaklıkları artar ve bitkilerin kök sistemi gelişir. Aynı zamanda, nem seviyesi de genellikle yüksektir. Bu da bitkinin suya erişimini kolaylaştırır. Bu nedenle, Mart ve Mayıs ayları arasında yapılacak olan dikimler, Moğol çalı ağacının güçlü ve sağlıklı bir şekilde büyümesini teşvik eder. Sonbahar aylarında dikim yapmak ise, Moğol çalı ağacının kış uykusuna yatmadan önce kök sisteminin güçlenmesine yardımcı olur. Bu aylarda toprak sıcaklıkları düşerken, nem seviyeleri genellikle yüksektir. Bu da bitkinin kök sisteminin daha iyi şekilde gelişmesini sağlar. Eylül-Kasım ayları arasında yapılacak olan dikimler, Moğol çalı ağacının kış mevsimine daha hazır olmasını ve bir sonraki bahar için güçlü bir temel oluşturmasını sağlar. Moğol çalı ağacını doğru zamanında dikmek, bitkinin büyümesini teşvik etmek ve sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlamak için son derece önemlidir. Bahar ve sonbahar ayları, toprak sıcaklığı ve nem seviyesi açısından en uygun koşullara sahip olduğu için dikim için ideal zamanlardır. Moğol çalı ağacı yaz aylarında dikim için uygun şartlar. Moğol çalı ağacı, sıcağa dayanıklı bir bitki olduğu için yaz aylarında dikim için uygun bir zaman dilimidir. Bu dönemde toprak sıcaklığı yeterli derecede yükselmiş olur ve bitkilerin kökleri hızla büyümeye başlar. Moğol çalı ağacını yaz aylarında dikmek için uygun şartlar sağlamak önemlidir. İlk olarak, bitki için doğru bir yer seçilmelidir. Moğol çalı ağacı güneşli ve iyi drene edilmiş topraklarda en iyi şekilde yetişir. Yeterli güneş ışığına sahip bir konum seçmek, bitkinin sağlıklı büyümesini sağlar. Bununla birlikte, yaz aylarında dikim yaparken sulama önemlidir. Moğol çalı ağacı, yazın daha fazla su ihtiyacı duyar. Düzenli sulama, bitkinin köklerinin nemli kalmasını sağlayarak sağlıklı büyümesini destekler. Özellikle kurak dönemlerde, bitkiyi düzenli olarak sulamak önemlidir. Yaz aylarında dikim yapmanın bir avantajı, bitkinin hızlı bir şekilde kök salması ve büyümesidir. Sıcak hava ve güneş ışığı, bitkinin büyüme sürecini hızlandırır ve sağlam köklere sahip bir ağaç elde etmenizi sağlar. Bu da bitkinin daha dayanıklı olmasını sağlar. Yaz aylarında Moğol çalı ağacı dikimi için uygun şartları sağlamak, bitkinin sağlıklı ve uzun ömürlü olmasını sağlar. Doğru bir konum seçmek, düzenli sulama yapmak ve köklerin güneş ışığına maruz kalmasını sağlamak önemlidir. Bu şekilde, Moğol çalı ağacı bahçenizde güzel ve canlı bir görüntü sunacak ve size uzun yıllar boyunca keyif verecektir. Sonbaharda ekim yapmanın avantajları. Sonbahar ayları, Moğol çalı ağacının dikimi için en uygun zaman olarak kabul edilir. Bu dönemde yapılan dikimler, birçok avantaj sunar. İşte sonbaharda ekim yapmanın avantajları. Toprak sıcaklığı. Sonbahar aylarında toprak sıcaklığı genellikle yaz aylarına göre daha ılıman olur. Bu, Moğol çalı ağacının köklerinin daha hızlı büyümesini ve toprağa daha iyi adapte olmasını sağlar. Nem seviyesi. Sonbahar mevsimi genellikle yağışlıdır ve toprak nem seviyesi yükselir. Bu, Moğol çalı ağacı için gerekli olan su ihtiyacını karşılamaya yardımcı olur ve ağacın daha iyi bir şekilde kök salmasını sağlar. Kök gelişimi. Sonbahar dikimi, ağacın kök sisteminin kış aylarında daha iyi gelişmesini sağlar. Kökler, soğuk havalara ve donlara karşı dayanıklılık kazanır ve ağacın daha sağlam bir şekilde kök salmasını sağlar. Koruma. Sonbaharda dikilen ağaçlar, kış aylarında soğuk hava ve rüzgarlara karşı daha iyi koruma sağlar. Ağaçlar kök saldıktan sonra, daha güçlü ve dayanıklı hale gelir ve hastalıklara karşı daha dirençli olurlar. Erken büyüme. Sonbaharda ekilen Moğol çalı ağaçları, ilkbaharda daha erken büyümeye başlar. Bu, ağacın daha hızlı bir şekilde gelişmesini ve güçlenmesini sağlar. Aynı zamanda, daha fazla yeşil alan ve görsel güzellik sunar. Sonuç olarak, sonbaharda ekim yapmanın birçok avantajı vardır. Bu dönemde dikilen Moğol çalı ağaçları, kök sistemlerini güçlendirir ve kış aylarında daha iyi bir koruma sağlar. Ayrıca, erken büyüme ve görsel güzellik sunar. Bu nedenle, sonbahar ayları, Moğol çalı ağacı dikimi için ideal bir zaman dilimidir. Moğol çalı ağacı dikimi için toprak seçimi. Moğol çalı ağacının doğru şekilde büyümesi ve gelişmesi için doğru toprak seçimi oldukça önemlidir. İyi bir toprak, ağacın sağlıklı köklerini destekleyerek daha iyi bir büyüme sağlar. Moğol çalı ağacı, ıslak topraklarda ve su birikintisi olan alanlarda iyi gelişmez. Bu nedenle, ağacı dikmeden önce, toprakta iyi bir drenaj sağlamak için gerekli önlemleri almanız önemlidir. Bunun için, toprakta düzgün bir şekilde suyu geçiren malzemeler kullanabilirsiniz. Ayrıca, Moğol çalı ağacının asidik topraklarda daha iyi büyüdüğü bilinmektedir. Asidik topraklar, ağacın besinlerini daha iyi emmesine ve köklerin sağlıklı bir şekilde gelişmesine yardımcı olur. Bu nedenle, toprak seçimi yaparken, pH seviyesini kontrol etmek önemlidir. Asidik topraklar için uygun pH seviyesi dört virgül beş ila altı virgül beş arasında olmalıdır. Moğol çalı ağacı için iyi bir toprak seçimi yaparken, ağacın güneş ışığına erişiminin de önemli olduğunu unutmamalısınız. Ağacın iyi bir şekilde büyüyebilmesi için en az altı saat güneş ışığı alması gerekmektedir. Bu nedenle, ağacı dikmeden önce, seçtiğiniz alanın güneş alan bir yer olduğundan emin olmalısınız. Ayrıca, tohumları ekmeden önce toprağın nemli olduğundan emin olmalısınız. Ancak, su birikintisi ya da çok fazla sulama, ağacın köklerinin çürümesine neden olabilir. Dikkatli bir şekilde sulama yaparak, tohumların nemli ve hava geçirgenliği olan bir toprakta büyümesini sağlayabilirsiniz. Moğol çalı ağacı dikimi için doğru toprak seçimi, ağacın sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmesine yardımcı olur. İyi bir drenaj sağlayan, asidik ve güneş alan bir toprak seçerek ve doğru sulama yöntemleri uygulayarak, Moğol çalı ağacının uzun ömürlü ve sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlayabilirsiniz. Güneş ışığı ve su ihtiyacı. Moğol çalı ağacının sağlıklı bir şekilde büyüyebilmesi için iyi bir güneş ışığına ve düzenli bir sulamaya ihtiyacı vardır. Güneş, bitkinin fotosentez yapmasına ve besin üretmesine yardımcı olur. Bu nedenle, fidelerinizi dikmek için en güneşli ve açık alanları seçmelisiniz. Aynı şekilde, çalı ağaçları düzenli olarak sulamaya ihtiyaç duyar. Su, bitkinin büyümesini teşvik ederek köklerin sağlıklı kalmasını sağlar. Yaz aylarında özellikle daha fazla suya ihtiyaçları vardır. Çünkü sıcak hava ve kuraklık bitkilerin su kaybetmesine neden olabilir. Su ihtiyacını karşılamak için bitkileri düzenli aralıklarla sulamalısınız. Toprak nemi düzeyini kontrol ederek su verme sıklığını belirleyebilirsiniz. Toprağın üst katmanı kuruyana kadar sulamayı ertelemelisiniz. Ancak aşırı sulama da bitkinin köklerinin çürümesine neden olabilir. Bu yüzden dikkatli olmanız önerilir. Ayrıca, güneş ışığı ve su ihtiyacını karşılamak için doğru toprak seçimi de önemlidir. Moğol çalı ağacının iyi drene olabilen ve besin açısından zengin bir toprakta yetişmesi en iyisidir. Bu, bitkinin köklerinin sağlıklı olmasını sağlar ve güneş ışığı ve suyu verimli bir şekilde kullanabilmesine yardımcı olur. Güneş ışığı ihtiyacı, su ihtiyacı fazla güneş ışığı düzenli sulama, az güneş ışığı düzenli sulama unutmayın. Güneş ışığı ve su, Moğol çalı ağacının büyümesi ve gelişmesi için hayati öneme sahiptir. Bu nedenle, fidelerinizi dikmeden önce güneşli bir alan seçtiğinizden emin olun ve bitkileri düzenli olarak sulayın. Bu şekilde, sağlıklı ve güzel bir Moğol çalı ağacı yetiştirebilirsiniz. Kore çalılarının dikimi için sulama önemi. Moğol çalılarının doğru şekilde dikilmesinde sulama işlemi büyük önem taşır. Sulama, bitkinin sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için temel bir faktördür. Moğol çalıları, güneşli ve nemli ortamları tercih eder. Bu nedenle, dikimden sonra düzenli ve yeterli sulama sağlanmalıdır. Düzenli sulama, toprağın nemli kalmasını ve bitkinin köklerinin sağlıklı bir şekilde büyümesini sağlar. Sulamanın yanı sıra, toprağın nem seviyesini kontrol etmek de önemlidir. Moğol çalıları suyu sever, ancak su birikmesine veya toprakta fazla nemin kalmasına izin vermek bitkinin köklerinin çürümesine neden olabilir. Bu nedenle, bitkinin uygun bir sulama rejimi ve toprak drenajı sağlanmalıdır. Özellikle yaz aylarında bitkinin su ihtiyacı artar. Sıcak hava ve güneş ışığı bitkinin su kaybetmesine yol açar. Bu nedenle düzenli sulama sağlanmalıdır. Bitki köklerine yeterli su verilmediği takdirde, yapraklar sararabilir ve dökülebilir. Buna ek olarak, Moğol çalıları için sulama dışında başka bakım yöntemleri de uygulanmalıdır. Gübreleme, budama ve zararlı böcekleri kontrol etmek de bitkinin sağlıklı büyümesini destekler. Moğol çalılarının doğru büyümesi ve gelişmesi için sulama işlemi düzenli olarak uygulanmalı ve bitkinin diğer ihtiyaçları da göz önünde bulundurulmalıdır. Bu şekilde, sağlıklı ve güzel bir Moğol çalısı bahçenizin vazgeçilmez bir parçası olabilir. Moğol çalı ağacının sulanması ve beslenmesi. Moğol çalı ağacı dikildikten sonra düzenli olarak sulanmalıdır. Bu, ağacın sağlıklı büyümesi ve gelişmesi için önemlidir. Sulama işlemi, ağacın köklerine yeterli miktarda suyun ulaşmasını sağlamak için yavaş ve düzenli bir şekilde yapılmalıdır. Özellikle yaz aylarında, sıcak ve kuru hava nedeniyle ağacın su ihtiyacı artar. Bu yüzden düzenli sulama önemlidir. Ayrıca, Moğol çalı ağacının sağlıklı kalması için uygun besin maddelerine ihtiyacı vardır. Bu nedenle, ağacın düzenli olarak gübrelenmesi gerekir. Organik gübreler, ağacın toprakta bulunan besin maddelerini kolayca absorbe etmesine yardımcı olabilir. Bununla birlikte, Gübrelemeyi aşırı yapmamak önemlidir. Çünkü aşırı gübreleme ağaca zarar verebilir. Ağacın sağlıklı olması için bitki hastalıklarına karşı da korunması gerekmektedir. Moğol çalı ağacı hastalıklara ve zararlılara karşı hassastır. Bu nedenle düzenli olarak kontrol edilmesi ve gerekirse doğal böcek ilaçları kullanılarak korunması önemlidir. Ayrıca, ağaç yapraklarının temizlenmesi ve ağaç etrafındaki temizlik işlerinin yapılması da önemlidir. Çünkü bu, hastalıkların ve zararlıların yayılmasını engelleyebilir. Sonuç olarak, Moğol çalı ağacının sulanması, gübrelenmesi ve korunması düzenli olarak yapılmalıdır. Bu, ağacın sağlıklı büyümesini ve uzun ömürlü olmasını sağlayacaktır. Ağacınızın büyümesini ve gelişmesini izlemek için düzenli olarak bakım yaparak ona daha iyi bir yaşam ortamı sağlayabilirsiniz. Moğol çalı ağacının dikim için en uygun koşulları nelerdir? Moğol çalı ağacını doğru şekilde dikmek için iyi drene edilmiş toprak, güneşli bir konum ve yeterli sulama sağlanmalıdır. Moğol çalı ağacını neden yaz veya sonbahar aylarında dikmeliyim? Yaz veya sonbahar aylarında dikilen Moğol çalı ağacı, köklerin sağlam bir şekilde yerleşmesine ve bitkinin iyi bir şekilde büyümesine yardımcı olur.